Mahfi Eğilmez'den dolar yorumu, böyle gitmesi mümkün değil. Ekonomist Mahfi Eğilmez, doların halen dünya parası konumunda bulunduğunu belirterek, ne var ki bunun sonsuza kadar böyle gitmesi mümkün değil. Bir süre sonra gücünü parasına da ilişkilerine de yansıtacak, dedi. Eğilmez'in yazısından bir bölüm şöyle. Madeni para, üzerinde yazılı değer kadar olmasa bile bir değer taşır. Altın karşılığı kalmamış olan kağıt paranın üzerinde taşıdığı değere karşılık gerçek değeri ise yalnızca kağıt ve mürekkep değeridir. Bu tür paraya fiat para deniyor. Fiat, Latince öyle olması gereken anlamını taşıyan bir sözcük. Kağıt paraların altın karşılığı basılması ortadan kalkınca kağıt paranın üzerindeki değer, yalnızca hükümet veya yasalar öyle söylediği için var olan bir değere dönüştü. Dolara son darbe Rusya'dan geldi. Ukrayna Savaşı nedeniyle kendisine ambargo uygulanan Rusya, kendisine cephe alan ülkelere yapacağı doğal gaz satışını dolar ya da euro ile değil rubleyle yapacağını açıkladı. Rusya, bu hamleyle savaş nedeniyle değeri hızla düşmüş olan rubleye değer kazandırmayı hedefliyor. İlk ağızda Rusya Merkez Bankası faizi yüzde ondan yirmiye çıkararak rubledeki değer düşüşünü frenlemeye yöneldi. Bu adım, Rus vatandaşlarının rubleden dolara dönmesini, dolarizasyon, önlemek için atılmıştı. Ardından da bu önlem geldi. Bu durumda Rusya'dan doğal gaz alan ülkeler ellerindeki dolar veya euroları rubleye çevirecekler. Bu da rubleye olan talebi artırarak rublenin değer kazanmasını sağlayacak.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Selçuk Geçer dolar tahminleri ile acı reçeteyi yazdı. Dolar tahmini ütopik ama korkutucu, dolar yüz Türk lirası olacak. Coğrafya kaderdir diye boşuna dememişler. Gün geçmiyor ki kötü bir haber almayalım, gün geçmiyor ki hayat pahalılığı artmasın. Özellikle döviz kuru ve altın fiyatları aldı başını gidiyor. Ama uzman yorumlarına bakılınca bunlar daha iyi günlerimiz gibi görünüyor. Çünkü dolar kahini olarak bilinen Selçuk Geçer öyle bir acı reçete yazdı ki herkesin ağzı açık kalacak. Dolar yüz Türk lirası ne oluyor? Türkiye'de patlak veren ekonomik kriz ve ardından gelen hayat pahalılığı vatandaşları artık isyan etme noktasına getirdi. Sürekli yükselen fiyatlar nedeniyle neredeyse alım gücümüz dibe vurdu. Ama uzmanların yorumları çok daha korkutucu bir senaryoyu da gözler önüne seriyor. Özellikle dolar kahini olarak bilinen ve yaptığı tüm tahminler tutan dolar uzmanı Selçuk Geçer öyle bir acı reçete yazdı ki bu defa işin içinden çıkmak imkansız gibi görünüyor.
Selçuk Geçer dolar kurunun daha da artacağını ve doların yüz Türk lirası olacağını iddia etti. Peki dolar kuru ne kadar olacak? Dolar kuru daha ne kadar artacak? Dolar düşer mi yükselir mi, dolar artacak mı düşecek mi gibi soruların yanıtı son zamanlarda hayatımızın en önemli başlıkları arasında yer alıyor. on dokuz Mayıs dolar fiyatları sabah saatlerinden itibaren vatandaşlar tarafından araştırılmaya başlandı. Dolar şu sıralarda on beş nokta doksan üç Türk Lirası üzerinden işlem görüyor ve yükselişine devam ediyor. Bu durumda da uzman isimlerden gelecek olan yorumlar vatandaşlar tarafından merakla takip ediliyor. O isimlerden biri olan Selçuk Geçer dolar yorumu az önce yayınlandı. Selçuk Geçer dolar yorumu videosunu sosyal medya hesabından paylaşırken izleyenler izlediğine pişman oldu. Çünkü dolar kahini olarak bilinen Selçuk Geçer bu defa felaket tellallığı yaptın ve acı senaryoyu gözler önüne serdi. Sıkı durun, tüm dengeler değişecek. Dolar bu defa öyle böyle artmayacak. Dolar otuz Türk Lirası, dolar kırk Türk Lirası gibi rakamlar bile sevindirici olacak. Çünkü öyle bir artış geliyor ki resmen batacağız. Bunlar daha iyi günlerimiz. Dolar uzmanı Selçuk Geçer'den dolar yorumu geldi. Ancak bu yorum öyle sevindirici değil. Günümüzde on beş Türk Lirası bandında seyreden doların yüz lira olacağını iddia eden Selçuk Geçer herkesi depresyona soktu. Videoyu izleyenler, yok artık dolar yüz lira olur mu dedi ancak olma ihtimali de son derece yüksek. Selçuk Geçer, geçmiş yıllarda benzer olayların yaşandığını belirterek şu anda Türkiye'nin büyük bir krizin tam ortasında kaldığını söyledi. Enflasyon ve risk artıyor. Maalesef ki koronavirüs pandemisi sonrasında tüm dünyada bir ekonomik kriz başladı. Türkiye'de üretim gücü düşük olduğu için ekonomik krize en çok israf eden ülkeler arasına girdi. Enflasyon yılbaşından bu yana arttıkça artıyor, hatta daha da artacağı tahmin ediliyor. Uzmanlar ise altın fiyatlarının başta Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası olmak üzere hep gücü elinde tutan birçok merkez bankası tarafından bile isteğe baskılandığımı söylüyor. Yükselen enflasyon rakamlarına rağmen dolar ve altının bu seviyelerde kalmasının başka bir açıklaması olmadığını belirten uzmanlar, bir yerde bunun da patlak vereceğini düşünüyor. İşte o gün bizim için tam bir felaket olacak. Altın ve döviz kurunun artması halinde de hayat pahalılığı da zirveye tırmanacak. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır.
Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.